Ve erkekleri Temmuz ayının son haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının son haftasında burcu kadınlarına ve yengeç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım tarot kartları yengeç burcu kadınları ve yengeç burcu erkekleri için neler söyleyecekler. Potansiyel enerjiniz başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, akrabalarınız ve ailenizle olan iletişiminizde neler yaşanabilir olarak tarot kartlarım açılımını gerçekleştirecek. Yengeç burcu kadınları için Temmuz son haftasında kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç burcu kadınları Temmuz ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Yengeç burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Hmm. Yengeç burcu kadınları neden kaçmak, kurtulmak, herkesten bağlantınızı kesmek, hatta ve hatta sanki böyle aldatılmış, ihanete uğramış ve sanki sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş insanlar doğrultusunda bir enerjiyle birlikte bulunduğunuz enerjiden, bulunduğunuz ortamdan, bulunduğunuz kişilerden, bulunduğunuz belki de aşktan kurtulmak eylemleri içerisinde bulunduğunuz bir enerji var sevgili Yengeç burcu kadınlarında. Bakalım bu enerji aslında niçin bu şekilde gözükmüş? Tarot kartlarım şimdi bununla ilgili yorumlamasını yapacak. Yengeç burcu kadınları herkes kendi işine baksın, benim işim başımdan aşkın diyerek e, bulunduğu insanlardan, e, karakterlerden ayrılmak istercesine eşyalarınızı toplamış, e, kendi kişisel e, ihtiyaçlarınızın haricinde farklı eşyalar almak istemez, istemezcesine yalnız ve yalnızca hayatınıza şekil vermek, özellikle ve özellikle hayat arkadaşınızla ilgili bir şehir değişikliği, hayatınıza yeniden şey, yön vermek, belki de boşanmak, belki de ayrılmak gibi önemli bir bağlantının birleşmesi ya da kopması hususunda önemli bir karar, önemli bir enerji ve ya erkek arkadaşınızın eşinizle birlikte aynı yolda ilerleyerek kendi yolunuza bakmak, akrabalarınızdan, işinizden, mesleğinizden uzaklaşmak veya tam tersine erkek arkadaşınızla, hayatınızdaki bulunan adamla yollarınızı ayırarak bir hukuksal mücadeleye girerek kendi payınıza düş, düşen neyse onu almak eylemleri içerisinde bulunduğunuz, hatta ve hatta bu adamın sizden e, sanki böyle e, bir emlak, para, e, araç gibi bir durumun satımıyla ilgili böyle sizi zorlamış zorlamış, bununla ilgili <clears throat> artık böyle hani e, iş çığırından çıkmış ve hani bununla ilgili hukuksal bir mücadelenin de başlandığının haberi veriyor. Belki de siz erkek arkadaşınızdan ya da eşinizle ilgili bir e, alım satımla ilgili ticari bir anlaşmanın verdiği sonuçlardan dolayı e, bir hukuksal bir mücadele var sizinle aranızda, ilişkinizde, eşinizde. Belki de bir e, ayrı bir şehirlere gittiniz, ayrı süreçler yaşadınız, bir sürü borca girdiniz, ona güvenerek bir yerleri aldınız, sattınız. Bununla ilgili hukuksal bir mücadelenin başladığının haberini veriyor kartlar Yengeç Burcu kadınları için. Ama Yengeç Burcu kadınları e, yeni başlayacağınız iş arkadaşlarınızla ilgili ya da yeni tekliflere de açıksınız. Yeni teklifleri dinlemek, bunlarla ilgili araştırma yapmak, arkadaş çevrenizle, iş arkadaşlarınızla e, yeni girişimler içerisinde bulunan ikizler, e, Yengeç Burcu kadınları hayatınızdaki bu döngüden sonra, şu erkek arkadaşınız ya da eşinizle e, yapılan döngüden sonra yeni bir mesleğe geçiş, yeni bir e, teklife yöneliş, bu teklif doğrultusunda hayatınıza tekrar yön vermek, tekrar yeniden başlamak ya da bilgilerinizi, bilgi dağarcığınızı, e, referansınızı, eğitiminizi tek bir ofiste, tek bir çatı altında, tek başınıza muhalefet olarak yeni bir e, ofiste, yeni bir iş, iş, iş yaşantısında tekrar kendi gücünüzü gösterme performansı içerisinde bulunduğunuz önemli bir zaman dilimine geçiş yapan Yengeç Burcu kadınlarından bahseder kartlar Temmuz ayının son haftası itibariyle. Temmuz ayının son haftasında ikizler e, ikizlere gidiyor hep aklım. Yengeç Burcu kadınlarının aile yaşantısında e, bazı geleceğe yönelik yatırımların, geleceğe yönelik hayallerin, geleceğe dönük planlamaların alt üst olmasıyla birlikte bir takım e, sorumluluk gerektiren ve e, sürekli e, asla ben yapamam, benim tarzım değil diyen bir durumun pat diye başınıza gelmesiyle ilgili bir enerji. Aslında bir taraftan da yağmurdan kaçarken doluya tutulmak enerjisini akraba çevrenizde yaşayacağınızın haberini verdi. Siz kendi kendinize kurmuş olduğunuz dünyada başarıyı elde etmek için verdiğiniz olan mücadele aslında sizin önemli bir süreciniz, önemli bir durumunuz, önemli bir başlangıcınız, önemli bir kararınız.
Ee, zannedersem ki sevgili Yengeç burcu kadınları, erkek arkadaşınızla, hayatınızda bulunan adamla mahkemelik hukuksal mücadele ve akrabalarınız içerisinde gelecek için bir yatırım yaptınız, vadesi dolan bir arsa için ya da bir anneanneniz, babaanneniz, dedeniz varsa bunun bakımıyla ilgili sürekli bir kaçış planı, pat diye anneannenizin, babaannenizin ya da büyüklerinizin, akrabalarınızın e, evinize gelmesiyle ilgili, onların külfetiyle ilgili, sorumluluğuyla ilgili olan kısımda biraz daha sorumlulukların artması, e, bu zamana kadar hep e, farklı akrabalarınız e, büyüklerinizle ilgileniyordu. Artık bu hafta biraz daha sizin ilgilenmeniz hususundaki bir enerji, bunun akrabalarınız hususunda böyle yorgun bir enerji, aşk hayatınızda da artık yollarınızı ya birleştirmek ya da ayırmak, yollarınızı birleştiriyorsanız da e, adli bir anlaşma, sözleşme, bunlarla ilgili olan e, mevzular, e, erkek arkadaşınızın ya da sizin geçmişe dair olan kapanmamış davalarıyla ilgili yoğun bir enerji, bunlarla ilgili e, araştırma yapmak, analiz yapmak, hayatınızdaki bulunan adamın da referans gösterdiği, sizin de e, görüşme yaptığınız hukuksal bir alanın hallolması adına e, birlikte çalıştığınız bir alan. Bu, bu aşk hayatınızda e, adli bir süreç, belki de bir evlilik sözleşmesi ya da işte o kapıl, kaptırılan, sizden çıkarılmış mallar ya da siz teminat olarak beyefendiden araç mı aldınız, ev mi aldınız, borç mu aldınız, işte ne aldıysanız onun temini için karşı tarafın size açmış olduğu hukuksal bir süreçle ilgili olan kısımdan bahsediliyor. Ee, İşte böyle problemli, işte onlar bir taraftan problem yaratılıyor. Bir taraftan da böyle akrabaların gelişi falan filan derken şu başlamış olduğunuz işte e, hiper, yani hepsi ayrı bir zaman sürecine yayılmış aslında. Hepsi böyle e, birbirini tetikler nitelikte ve sizin bu hafta hem e, finansman gelirlerinizin sağlanması için e, kendi iş potansiyelinizdeki güçlükler, akrabalarınızla ilgili olan kısımdaki sorumluluk alma eylemleri, bir taraftan da bu beyefendiyle aranızdaki husumet ya da aranızda çözülmeyen dava neyse bununla ilgili e, görüşmeler, konuşmalar, tartışmalar, tartışma alanları gibi durumlardan sıyrılmak, kurtulmak, e, bir an önce düzlüğe çıkmak için yeni arayışlar içerisindesiniz aslında. Hani yeni bir enerjide, biraz önce de bahsettim ya, bir ofis kurayım, orada kendimi e, tekrar yeni baştan e, bir şeylere başlayayım, kendim mücadele vereyim ya da arkadaşlarımın e, da olduğu bir alanda, onlar da bilgi sahibi zaten, onların arasında yer alayım. E, artık hayatımda bir şeyler düzene gelsin, artık yapılanmaya başlayayım ve kök salmaya başlayayım zihniyetiyle hareket ettiğiniz ya da bu sürecin bu şekilde ilerleyeceğinin haberini veren kart dizilimi size geldi sevgili Yengeç Burcu, Yengeç, Yengeç Burcu kadınları, bilginiz olsun. Evet, Yengeç Burcu kadınlarının bu haftaki atasözü neymiş? Bakalım Yengeç Burcu kadınları için hangi atasözümüz gelecek? Kötü komşu insanı hacet sahibi eder. İnsanlar en çok birbirine yakın olan insanlarla yardımlaşır. İnsanın yardımlaşacağı kimselerin başında komşusu gelir. Komşu kötü huylu ise kendisinden emanet olarak istenen bir şeyi vermez. Emanet isteyen de geri çevirdiği için ihtiyaç duyduğu şeyi yeniden almak zorunda kalır. Bu. Yani istiyorsanız e, bu sözü not alın, araştırın. Bu haftaki Yengeç Burcu kadınlarının dikkat etmesi gereken atasözü. Kötü komşu insanı hacet sahibi eder. Bunu e, Google'da araştırabilirsiniz. Herhangi bir işte ara, arama motorunda <clears throat> bu deyimi araştırıp e, kulağınıza küpe ederseniz iyi olur sevgili Yengeç Burcu kadınları. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Ağustos ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Yengeç Burcu erkeklerine. Evet, Yengeç Burcu erkekleri. Temmuz ayının son haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının son haftasında Yengeç Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl gözükecek. Yengeç Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç Burcu erkekleri Temmuz ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Yengeç Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Hmm. Evet. Ee, ailenizle ilgili kopuk düşüncelerin yaşandığı bir süreçte artık geleceğe yönelik plan yapmak, gelecekler, gelecek yaşantınızla ilgili alım satımlar, kendinizi e, güvence altına alacak ya da e, gelecekle ilgili planlamalar yaparken zorlanma çekeceğiniz duygu yoğunluğu yaşıyormuşsunuz bu hafta sevgili Yengeç burcu erkekleri. Sanki böyle e, iler, ileriye dönük değil de daha çok anı yaşamak isteyen Yengeç burcu erkekleri var. Biraz geleceğe yönelik planlar ya da yatırımlar yapalım, çok para kazanalım, aşk hayatımız işte evlenelim, çoluğumuz çocuğumuz olsun gibi durumlar Yengeç burcu erkeklerinin bu hafta pek de enerjisinde değil. Yengeç burcu erkekleri geleceğe çok uzak. Şu an e, ki zaman çok önemli Yengeç burcu erkekleri için Temmuz ayının son haftasında. Temmuz ayının son haftasında sevgili Yengeç burcu erkeklerinin aşk hayatına baktığım zaman sevgili Yengeç burcu erkekleri, evet, aşk hayatınızda almanız gereken sorumluluklar artık bu hafta artıyor. Ee, kadın arkadaşınızla ya da eşinizle bir tartışma yaşar iseniz bu sizin e, güçlükler içerisinde olduğunuz süreçteki mücadelede, aşk hayatınızdaki e, yeteri kadar sorumluluklarını almamanızdan, ilişkinize başlar iken ne kadar hevesliydiniz, ne kadar her şey güzeldi, ne kadar birbirinize yakındınız, ne kadar e, birbirinize bağlıydınız. Ama sanki Temmuz ayının son haftasında biraz daha ilişkiyi yaşamak, ilişkiyle ilgili problemleri çözer iken ya da yalnız kalmak, hayatınızda önemli kararlar alıyorsunuz ve önemli kararlar aldığınız için de aşk hayatınızdaki bu titizlikle davranmak eylemleri zannedersem ki Yengeç burcu erkeklerinden biraz uzak. Çünkü Yengeç burcu erkekleri aşk hayatında hani böyle ilk heyecan, ilk böyle hani sahiplenme, ilk böyle e, ne yapabiliriz zihniyetinden çıkmış biraz bu hafta. Bura, biraz Yengeç burcu erkekleri e, yalnız kalmak, e, mücadele etmek, hayatla mücadele etmek, kendisiyle mücadele etmek, belki sağlık problemleri, belki de aile problemleri, belki de hayatındaki e, zorlu bir sürecinizin finans sağlamak gibi fatura ödenmesi ya da e, borçlarla ilgili olan kısımda o kadar çok e, uğraşması gereken noktalar var ki hani böyle aşk hayatında da ilerleyelim, e, birlikte vakit geçirelim ama vakit geçirirken de çok eğlenelim zihniyetinde değil. Çünkü Yengeç burcu erkekleri akrabalarıyla ilgili, iş ortaklıklarıyla ilgili ve e, para kazanımlarıyla ilgili, finansıyla ilgili önemli bir bütçenin gündeme gelmesiyle birlikte sorumluluklarını ya da e, harcamalarını, yatırımlarını, tekrar muhasebesini gözden geçirmesi gereken bir sürece geçiş yapmış.
Şu an e, gelecekle ilgili plan yapmak ya da e, aşk hayatıyla ilgili bir sürecin e, yönlenmesi, şekillenmesi için karar vermek ya da ilgi duymak gibi bir durumunun söz konusu olmamakla birlikte kariyer yaşantısında bu iş bağlantısı kurduğu insanlarla mali bir durumun giderilmesi, hallolması ve yetiştirilecek olan bir işin, bir projenin tamamlanması hususunda önemli bir e, haftaya geçiş yaptığı için bu mali krizin, toplu paranın gelmeyişi, akrabalardan beklediğiniz bir finans var ise bunun biraz daha zamanının olduğunun haberini verdi kartlar. Bu yüzden bir türlü hani e, o paraya güvenmişsiniz ya da bu emlakın satımı alımıyla ilgili bir beklentiniz var ise bunun biraz daha vadesinin olduğunu söylüyor kartlar. Ve e, akraba yaşantınızda der ki evet senin işinle ilgili bizim e, bazı tedirgin olduğumuz noktalar var. Biz seni seninle ilgili bir problemimiz yok ama çevreyle ilgili bir problemimiz var. Ee, senin arkadaş çevrenle ilgili problemimiz var. Senin yaşantın, sizin yaşantınızla ilgili, sizin bağlantı noktalarınızla ilgili problem yaşadıkları için ve sizin işinizin e, aynı zamanda bağlantılı olduğunuz arkadaşlarınız veya iş arkadaşlarınız veya yaptığınız işteki kişilerin kişiler hakkında bilgi sahibi toplayan akrabalarınız sizin işinizdeki bu hedeflediğiniz noktayla ilgili muallakta kaldıkları için biraz daha sizin gözlemlemenizi, biraz daha analiz etmenizi, biraz daha gözden geçirmeniz hususunda sizi tetikleyici sözler söyleyişini, biraz daha sorumluluklarınızın e, artmasını istedikleri için bazı işin başına geçirmişler ve bunların hallolması hususunda yetki veren bir akraba çevreniz var. Akraba çevreniz bu yetkiyle birlikte sonuçlanacak olan durumda tekrar tabii ki size e, bütçesel anlamda yanınızda varlıklı bir aile, varlıklı bir destek, e, sizin de tabii ki payınız olan e, bütçenin verilmesi hususunda bir sıkıntı yok ama sıkıntı iş arkadaşlarınız, yapmış olduğunuz iş ve e, bu işle ilgili bağlantıda olan kişilerin e, biraz daha e, anlaşılır bir yol çizmeleriyle ilgili, yani gelecekle ilgili olan kısımda çok da verimli bir çalışma görmüyormuş akrabalarınız, aileniz. Bu yüzden e, para hususunda biraz daha böyle e, geri planda durmak, biraz daha araştırma yapmak, e, bütçesel anlamda yatırım yaparken biraz daha böyle bilgi sahibi olmak isteyen akraba çevrenizden dolayı eğer ki bir iş bağlantınız akrabalarınızla ilgili olan bir durum ise biraz daha analiz etmek isteyen bir akraba çevrenizden bahsediyor kartlar. Sevgili Yengeç Burcu erkekleri, bilginiz olsun. Ve Yengeç Burcu erkekleri, önemli noktaya gelelim.
E, bu hafta sizin değerli taşınız nedir? Doğal taşınız nedir? Yakut, akik, kehribar, aslan gözü, lav, ametist, kuvars. Doğal taşınız neyse bu doğal taşınızı muhakkak ve muhakkak üzerinizde barındırmanız gerekliymiş sevgili Yengeç burcu erkekleri. Biraz daha aktif düşünmek, biraz daha e, eksi enerjileri üzerinizden atmak, yaklaşmasını sağlamamak ve e, hayatınızda e, giden bu olan bu süreçte daha e, aktif düşünebilmek ve insanların size eksi enerjilerini e, yollamaması için yüzük olarak mı kullanıyorsunuz, bileklik olarak, tesbih olarak, kolye, e, insanların görebileceği bir yerde bunu kullanmanız ve muhatap olduğunuz, girdiğiniz ortamlarda da insanların bu taşı, bu doğal taşı görmelerine izin vermeniz gerekli ki daha verimli çalışmalar, daha e, olumlu çalışmalar, daha yatkın çalışmalara e, sebebiyet, olanak sağlansın. Sevgili Yengeç burcu erkekleri, bu hafta biraz e, muhasebe ile ilgili durumların gündeme gelmesi ve muhasebe ile ilgili durumların gündeme gelmesiyle birlikte aşk hayatınızdan biraz daha soğuk, e, meslek yaşantınızda biraz daha e, te- tedbirli ve temkinli davranmak, finansman gelirlerinizin biraz daha vadeye uzaması, biraz daha muhasebesel olarak araştırma yapmak, akraba çevrenizin de e, iş arkadaşlarınızı ya da yapmış olduğunuz iş bağlantılı olduğunuz insanlarla ilgili olan sürecin biraz daha tanınması gerektiği hususunda vermiş olduğu vaatlerden bahseder kartlar Yengeç burcu erkekleri için Temmuz ayının son haftasında. Peki Temmuz ayının son haftasında Yengeç burcu erkeklerine tarot, e, tarot kartlarından gelecek mesajları ilettim. Ve şimdi atasözünüz Yengeç burcu erkekleri Temmuz ayının son haftasında ki atasözü bakalım ne olacak? Ee, gör, görüşülen kimseyi ağırlayam, ağırlayacak ya da onun isteğini yerine getirecek durumda olunmayabilir. Fakat tatlı dille gönlünü hoş etmek varlıklı olmaya bağlı değildir. Tekrar okuyorum. Atasözü bu. Siz de araştırırsınız, bir arama motoruna yazarsanız Temmuz'un son haftasında sevgili Yengeç burcu erkeklerine gelen atasözü: buğday ekmeğin yoksa buğday dilin de mi yok? Görüşülen kimseyi ağırlayacak ya da onun isteğini yerine getirecek durumda bulunmamayabilir, olunmayabilir. Fakat tatlı dille gönlünü hoş etmek varlıklı olmaya bağlı değildir.
Güzel bir söz, anlamlı bir söz. Hiçbir şeyin yoksa karşılayacak bir gülümseme, belki de bir tatlı söz. Ee, aranızdaki husumetin tatlıya bağlanmasına sebebiyet verir. İnşallah da öyle olur. Ağustos ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Şu anki yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.